Merhabalar arkadaşlar. Bugün G U I komutlarımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bunun için bir tane guide açıyorum. Bu buradan yeni boş bir G U I açtıktan sonra bugünkü dersimiz olan axes'leri işleyeceğim. Bunun için iki tane axes koyacağım. Bu axes'lerden bir tanesine grafik çizdirmeyi, diğerine de resim yerleştirmeyi göstereceğim. Bunları kontrol etmek amaçlı iki tane buton yerleştireceğim. Bakın bu axes'lerden birincinin tag'i axes bir, ikincinin tag'i ise axes iki. Bu birazdan bize yardımcı olacak. Şimdi birinci push butona geliyorum. Birinci axes'e çizdirmek isteyeceğim. Birinci push butona sağ tıklayıp callback diyorum. Öncelikle kaydetmemizi istiyor programı. Programın ismine resim ekle isminde bir program ismi veriyorum. Push butona geldikten sonra buraya ilk yapmam gereken hangi axes'e çizim yapacağını göstermek. Bunun için axes parantez içinde handles nokta birincinin tagini vereceğim. Birincinin tag'i de axes birdi. Bunu yazdıktan sonra buraya herhangi bir işlem yazabilirim. Örneğin linspace x eşittir linspace parantez içinde sıfırdan ona kadar yüz tane sayı üretmesini istiyorum. Y içinde x kare yazıyorum. Ve bunun grafiğini çizmesini istiyorum. Plot x virgül y. Şimdi çalıştırabilirim.
Çalıştırdığım zaman birinci push butona basıyorum. Hata verdi. Hataya bakayım. Evet, buradaki linspace'teki E'yi fazla koymuşum. Şimdi tekrar çalıştırayım. Bakın birden ona kadar olan sayıların x kare grafiğini veren bir çizim yaptık. Şimdi ikinci push butona geçelim. İkinci push butona sağ tıklıyorum. Callback yapıyorum. Ve buraya kod yazmaya başlıyorum. Bu sefer ikincinin tag'ini yazacağım. Axes handles nokta axes iki. Siz bu axes iki yerine farklı tagler de verebilirdiniz. Daha önceki derslerden biliyorsunuz. Daha sonra şimdi görmediğimiz, bu ana kadar görmediğimiz imshow komutu. Bunu görüntü işleme ile ilgili kısma geçtiğimizde anlatacağım. Şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Imshow diyorum. Daha önceden bilgisayara yüklediğim S D Ü nokta J P G dosyasını yükleyeceğim. Bakın sol tarafta bu dosya var. Bunun görüntülenmesini isteyeceğim. Nokta J P G kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın ikinci butona bastığım zaman S D Ü logosu ortaya çıkıyor. Birinciye bastığım zaman da grafik ortaya çıkıyor. Axes bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hoşçakalın.